Seconds till the enemy reaches the battle.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
All troops deployed.
Video çekmeye müsait olmadığım için seslendirme işini yapacağım. Solo bir şekilde girdim Büyük Usta bir Ligi. Şimdiden iyi seyirler. <clears throat> Burada Valir ile uğraşıyorum biraz. Büyük Usta olduğu için, ban pick olmadığı için karşıda da Valir var.
Initiate retreat. Launch attack. Initiate retreat.
Ben gene koridorumu itmeye çalışıyorum.
Request backup. Initiate retreat.
Ama Valir geliyor. Tabi Valir geliyor, oradan bana vurmaya çalışıyor. Karşının pikleri de kanser, bizim pikler de kanser.
Request backup.
Bu maçı, bu videoyu niye çektim? Çünkü maçı ben taşıdım diyebilirim yani. Bayağı bir kill çıkardım. Güzel bir video oldu. Valir yok diyorum orada, hani orada diye. Çünkü bu tekrar izlettiğim için siz görüyorsunuz burada. Karşının desteği de biraz şey tabi, o ayrı mesele. <clears throat>
Launch attack.
Initiate retreat. First blood.
Bizimkiler First Blood'ı verdiler. Doğal olarak. Normal yani, zaten sola girdiğim için büyük usta bir işte
Turtle resurrecting soon.
Esmer
An enemy has been slain.
hata yaptı orada.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Valir her ne kadar nerflense de hala iş yapıyor yani. Ben mavisiz oynadım bu arada.
An ally has slain the turtle.
Vurmaya çalışıyorum, vuramıyorum büyük ihtimalle. Aynen vuramayacağım. Dur bakayım.
Ally has been slain.
Evet, gene dürtüyorum az çok. Yukarıdakiler telef ediyorlar. LS bacı vuruyor bizi oradan takır takır. Abi LS'nin itemi alacakaranlık zırhı çıkacaksın abi.
Initiate retreat.
Ne bu? Adamların hepsi buraya geliyor. Saçma bir şey yani bak. Bak beyler işte görüyorsunuz.
Double triple kill.
Tam 3'te 3 hatta.
You have slain an
Bir kill de ben çıkartıyorum buradan. Sola girdim. Sola girdiğimde normalde böyle takımlar pek fazla gelmez. Adamların bir kısmı yabancıydı. İşte. Da Esmer'i düşürmeye çalışıyoruz aslında.
Initiate retreat. You have slain an enemy. Team destroyed a turret. Initiate retreat. Double kill. Request backup. Turtle resurrecting soon. Initiate retreat. An enemy Has been slain. Initiate retreat. Request backup.
Her ne kadar Valir nerflense de hala iş görüyor yani. Benim amblemim 55 seviye, ben iş görüyorum.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Tekrar çekmemin sebebi müsait olmadığım için tekrar çektim. Tekrar videosunu size kayıt yaparak çektim. Hani görmüş oldunuz.
Ateşimden kaçamazsın. Initiate retreat. An ally has slain the turtle.
Tabi gelen takım da önemli buraya da.
Request backup. Initiate retreat. Yanarak can. Mega kill.
Zaten bir kill daha çıkardık.
An enemy has been slain. Ally has been slain.
Yakmayla ölecek büyük ihtimalle bu. Aynen tahmin ettiğim gibi, çünkü hem amblemi yakması hem de
Request backup.
yakma itemini aldım ben ondan dolayı.
Your team destroyed a turret.
Burada adamları değişiyorum. Daha doğrusu takım olarak değişiyoruz adamları. Beyler bu oyunda kule önemli. Ben minyon itiyorum. Elimden geldiğince takıma da yardımcı oluyorum. Kill'e fazla odaklı olmuyor. Ben tabii arada ben de biraz şeylik yapıp kill odaklı oynuyorum ama
Attack! Initiate retreat.
Adam sürekli üzerimize geliyor işte. Böyle adamlar.
An enemy has been slain.
Gatot Reis girdi oraya. Aslında Gatot'un amblem kalkan alması saçma bence. Karşıda Esmer var. Bilen bir Esmer olsaydı sıkıntı olabilirdi yani. Da minyon pushluyorum biraz. Sürekli dürtüyorum adamlar beyler.
An enemy has been slain. Request backup. An enemy has been slain.
Gatot burada attı. Gatot da burada adamları çıkartıyor tabi. Doğal olarak. Valir'in kanseri devreye giriyor burada.
Initiate retreat.
Ben yine minyon itmeye gidiyorum bak arkadaşlar. Minyon önemli. Abi TF her zaman önemli değil abi. Yeri geldiği zaman minyon iteceksin. Yeri geldiği zaman koridorları temizleyeceğim abi.
Launch attack.
Mavi dahi almadım. Düşünün yani, bak mavi. Almadım. Ayakkabı çıktım sadece.
Initiate retreat.
Onlar da bizim üzerimize yürüyor aslında biraz.
Godlike. Shut down. Mega kill.
Burada bir hata yapıyorum. Kötü bir hata. Çıkmıyorum. Ve ölüyorum.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Initiate retreat.
Lan doğru bir şey yapıyor aslında Esmer de. İşte.
Launch attack.
Yanarak can vereceksin.
Our turret has been destroyed.
<laughs> Bu kötü bir şey oldu. Spell oldu. Abi koridor önemli abi. Koridorunuzu tutun abi. Satmayın.
Bazen alev sörfü yapsam
Bu oyun kill oyun değil abi. İstediğiniz kadar kill alın. Ama kule tutmaktan sonra kazanamazsınız abi.
Hocam niçin beni hiç
Burada Lord'a giriyoruz. Lord'u alıyoruz. Sen 3 kişi onlar da orada.
Ally has slain Lord.
Ateşimden kaçamazsın.
Ben Lord'a gidiyorum direkt ben tabii şey olarak.
Yanarak can vereceksiniz.
Request backup. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Bir yandan da ölüyorlar yani. Takım biraz şey olduğu için işte.
Hocam niçin beni hiç
İkinci hatam da burada böyle. Çok ileriden geriden oynamıyorum, ileri gidiyorum ve hata yapıyorum. LS'yi tekliyor orada beni.
Your team destroyed a turret. Executed.
O da ölüyor Lord'a.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Initiate retreat.
İster misin?
Initiate retreat.
Bazen alev sörfü yapsam diyorum.
Killing spree.
Evet, burada çok büyük bir hata var. Toplu duruyorlar. Tabii şeyin desteği de var.
Launch
Gatot'un.
double kill. Triple kill. Launch attack. Maniac.
Burada manyağımızı atıp çıkıyoruz abi. Temiz.
Shut down.
Ateşimden kaçamazsın.
You destroyed a turret.
Bu arkadaş çılgınca bir şeyler dönüyor da ben işte bilmiyorum. Anlamıyorum.
Unstoppable.
Bakın arkadaşlar 12 kill 13 kill çıkardım.
Destroyed a turret. Monster kill.
Da 14 kill. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Abone ve like atarsanız sevinirim şimdiden.